Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hepiniz hoş geldiniz. Selamlar. Ee, size böyle gözlüklü çıkmak istedim. Bu tabii ki de filtre arkadaşlar. Gözlüğüm yok ama böyle çıkıyoruz biliyorsunuz ki. Şimdi beğendiyseniz alt tarafa yorum edelim. Şimdi arkadaşlar BULLS yatırımda, e, BULLS yatırımda birinci günde talepleri toplamıştık. otuz altı bin bir talep gelmişti. İkinci güne gel- geldiğimizde bugün yüz yirmi iki bin yüz kırk beş bir lot, e, talepte bulunanları gördük. Tabi burada birazcık fazlalaştı talepler. Neden diye sorarsanız işte Perşembe günü hisselerini satanlar pazartesi günü girdiler. E, on beşi memurların maaş günü. Ondan kaynaklı girenler oldu parayla, net, nakit parayla. Yani hem hissesini satanlar hem memur maaşlarının etkisi var tabii ki burada. E, o yüzden birazcık talepleri arttırdı. E, üstüne üstüne garanti yok, Ak Bankası yok, Akbank yok, garanti yok, T E P yok, Yapı Kredi yok. Bu gibi bankalarda olmamasına rağmen talepler bu kadar yüksek. E, onlar da olsaymış ve bir günümüz daha olsaymış inanın üç yüz elli dört yüz bin bandına belki de gelebilecektik bu halka arzda. BULLS yatırımın kendisi yapması bu halka arzda olumlu bir etki herhalde oluşturdu insanlarda diye düşünüyorum. Ya bizde de tabii ki de olumlu bir etki yarattı, oluşturdu. Şimdi birinci günde otuz altı bin talep gelirken ikinci günde yüz yirmi iki bin bir talep geldi. Bugün verileri açıklarken öğlen sizlere işte bilgilendirmek amaçlı video attığımızda tüm verileri toplarken yüz yirmi iki bin bulmuştuk. Ortalama yüz elli bin yüz altmış bin arasında bir tahminde bulunmuştum ben. Şimdi, e, son verilere bakacak olursak Ata Yatırım'da bin iken bin iki yüz, işte Burgan'da beş yüz gelmiş, Deniz'de on bin olmuş, Halk on bin, altı bin. Yani birçok banka ve aracı kurum fazlalaşmış. Osmanlı'da iki bin sekiz yüz iken üç bin beş yüz olmuş. A bir Kapital beş yüz olmuş. Info'ya gelecek olursak işte Info'da bugün talep numarasını alamadık ama düne istinaden daha da fazlalaşmış. Yani beş bini bulmuştur. Oyak'ta altı bin. Ziraat'a bakar mısınız? Yani ilk günde on bin iken otuz iki bine yükselmiş. Yani inanılmaz derecede bir yükseliş var. Yani hiçbir halka arzda on bin iken maksimum yirmi bin oluyordu. Vakıfta on bir bin iken şuraya bakın otuz dokuz bin olmuş. Yani bunları topladığımızda toplamda yüz kırk bin bir başvuru var arkadaşlar. Benim tahminim yüz elli yüz altmış bindi ama burayı ben yüz yetmiş yüz seksen bin arasında değiştiriyorum. Ya bu civarda bir tahminde bulunuyorum. Yani aslında daha fazla gelmesi gerekiyor bu halka arza. Ama niye bu kadar bir ta- şey oldu ve başvuru oldu? Çünkü dört tane aracı kurum yok. Garanti, Yapı Kredi, T E P ve A K yok. dört tane önemli kurumlar ve küçük yatırımcıların en fazla kullandığı kurumlar bunlar.
Bugün ne kadarlık bir talep gelir bilemiyoruz. Yarın zaten sabah saatlerinde açıklanacak. E, tahminimizde bulunduk. Sizler de bulundunuz. Yaklaşık beş yüze yakın yorum gelmiş. İnanın hepinizi katıl WhatsApp grubuna almak isterim ama e, öyle bir imkan olmuyor. Bir de grup, yani grubumuz yok ama işte oradan birebir yazılabileceğim bir alan var. İsterseniz hani katılabilirsiniz tabii ki de. Ücretsiz vermeyi ben de isterim. Her böyle videoda da ücretsiz vereceğim, merak etmeyin. Oradaki kitleyi biraz daha çoğaltmak istiyorum yani. Belirli bir kitle olmasını istiyorum. Tabii ki bir grup değil, al sat tavsiyesi vermiyoruz. Sadece yazışabildiğiniz, soru sorabildiğiniz, halka arzlarda alacağız mı, satacağız mı, ne yaptık, ne ettik. Onlardan birebir mesajlaşabildiğimiz bir grup olacak, bir mesajlaşma diyebilirim. Evet arkadaşlar, kısa ve e, özet bir şekilde geçmek istedim. Talepler yüz kırk bin şu anda. Yani maksimum olabileceği yüz, yüz elli ama e, biz gene de diğer kurumlar var vesaire var. Toplamda yüz yetmiş bin yüz seksen bin arasında olacağını düşünüyorum. Bakalım yarın nasıl olacak? E, teşekkür ediyorum hepinize. Halka arz, bu arada şunu da söylemekte fayda var arkadaşlar. Bulls'ta e, isteyen istediği kadar alır mı konusu var. Normalde yüzde elli beş yani otuz dokuz milyon sekiz yüz yetmiş beş bin lot ayrıldı bireysel yatırımcıya. Yaklaşık beş yüz milyon T L yapıyor. Ama kurumsaldan katılım olmaz, belki bireysel aktarırlar. O zaman belki işin rengi değişebilir. Biraz daha fazla lot verebilir. Ee, onun dışında yani çok da değişeceğini zannetmiyorum. iki yüz bin kişi bile katılsa iki bin dört yüz lira ama işte az girenler de olsa yani beş on bin arasında bir şey diye düşünüyorum. sekiz yüz seksen üç milyonluk bir halka arz, güzel bir halka arz olacağını düşünüyorum. BULLS Girişim e, Sermayesi Yatırım Ortaklığı, e, konsorsiyum lideri burada önemli olan e, kurumlardan bir tanesi. BULLS Yatırım, kendileri yapıyorlar. İnşallah güzel olur ve otuz gün boyunca da fiyat istikrarı var. Umarım uygularlar. Herkese hayırlı olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hepinize bol kazançlar. Yarın canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet. Hoşça kalın.